Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Mina Protokol, yani Mina'nın yeni bir test ağı çıkıyor, test world'u çıkıyor. Bunun üzerinde kazanabileceğimiz paralardan bahsedeceğiz. Yaklaşık ödül havuzu olarak eğer bütün forklara, bütün geliştirmelere katılırsanız 7000 dolarlık bir ödül havuzu mevcut ve bunu katılan geliştiricilere, katılan herkese vereceklerini söylüyorlar. Herhangi bir çekiliş şeklinde olmayacak. Öncelikle buradan başvuruyoruz. Sitemiz burası. Bunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Gördüğümüz gibi de işte burada kaydınızı yapın. İkinci gün olduğunu bize söylüyor. İşte ikinci görevimiz aslında burada yeni performans hakkında. Mina'nın yeni bir testnet'i çıkıyor. Ağ üzerinde geliştirmeler olacak ve bu ağ üzerindeki geliştirmelere katılıp yardım eden insanlara ve bu ağ üzerindeki nodları yapan insanlara ya da işte göreceğiz 3-4 farklı çalışma stili var. Bunları yapan insanlara hani girip bu sürekli gününüzü ayırmanız gereken bir şey değil. İşte bu artık testnet süreci ne kadar sürecekse 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay girip ara ara haftada birkaç kere gelip belli nodlar oluşturup ya da belli blokları kontrol ettiğinizde ya da işte testnet ağı üzerinden alsatlar yaptığınızda bu paraları kazanmaya hak kazanacaksınız. Öncelikle dediğim gibi siteyi aşağı bırakacağım. Girdiğimiz zaman ilk kısım bu kısa bir video olacak. Bundan sonraki videoda uzun bir şekilde nasıl node kurabileceğimizi, nasıl işte aşağıda göreceğiz şimdi. Şöyle indiğimiz zaman işte block production nasıl yapacağımıza çok farklı para kazanma metotları mevcut burada. Onun haricinde işte Snark Work var. Yine bu aynı şekilde. Bunları nasıl yapacağımızı ilerleyen videolarda öğreteceğim, göstereceğim. Şu an önemli kısımlardan biri gördüğümüz gibi burada ödülleri gösteriyor. Block Production kısmında 850 dolar ve 1000 mina ödülümüz var. Onun haricinde Load Testing yaptığımızda 1200 dolar artı 3000 mina ödülümüz var. And diyor, yani o veya o değil. Bunların ikisini birlikte kazanıyoruz. Snark Work yaptığımız zaman 600 dolar artı 200 mina Snark Worker'larına, yani burada çalışanlara vereceklerini söylüyorlar ve bu şekilde aşağı doğru 3 farklı kolumuz var ve bu 3 kolda da eğer çalışmalar yaparsanız, belli işlemler yaparsanız bunun sonunda yaklaşık 7000 dolara yakın bir para kazanmanız, tabii Mina'nın şu anki değeriyle, şu anki değerinde Mina'nın 73 sent olduğunu düşünürsek burayı kapatabiliriz. Gelip ortalama olarak bütün işlerde yaptığınız zaman, bütün işlemleri yaptığınız zaman 7000 dolara yakın bir ödül havuzundan faydalanabiliyorsunuz ve dediğim gibi bu bir çekiliş değil, bu bir size çıkma ihtimali değil. Gerçekten buraya katılan, buralarda forklarda işlem yapan, nodlarda işlem yapan, işte bloklarda işlem yapan herkese bu ödemeyi yapacaklarını söylüyor. Ama tabii ki bu şeye seçilmek gerekiyor. Seçilmek için de gelip buraya KYC'mizi yapmamız gerekiyor. Bu siteye girdiğimiz zaman en altta Bu bölümde nasıl katılabileceğimizi söylüyor. İşte 17, 18 diyelim. 18 Mayıs gece 12'de bitecek katılımlar ve 18 Mayıs gece 12'ye kadar bütün KYC'mizi yani doğrulamamızı yapmış olmamız gerekiyor. Doğrulama yapmak için de şurada this form yazıyor. Buna girdiğimiz zaman da bu siteyi de yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Onun haricinde aşağı indiğimiz zaman işte KYC'nizi nerede yapacağınızı daha önce eğer Mina almak için coin list hesabı açtıysanız Mina'nın ön satışına katılmak için onu da KYC olarak kullanabileceğinizi söylüyor. Ama gelip direkt buraya e-postanızı, Discord isminizi ve gerçek isminizin tüm halini yani isim ve soyad şeklinde yazıp sonraki deyip hatta bunu yapalım. Şöyle deyip sonraki diyelim. Ne çıkacak karşımıza? Buradan devam edelim. Girdiğimiz zaman ben daha önce yaptım bunu diğer maillerimle. Ondan sonra gidip aslında bu kısma katılıyoruz. Ve asıl önemli kısım burada buraya seçilmeniz. Eğer seçilen insan olursa aramızda ya da ben de seçilirsem ya da seçilenler olursa ondan sonra node yapma kısmına, işte block production yapma kısmına, ondan snipe work kısmına, bunlara üzerine videolar çekeriz ve bunları nasıl yapılacağımızı söyleriz. Şimdilik yapmamız gereken şey bu paraları kazanmak için buraya gelip KYC'mizi yapıp bu başvuru formunu doldurmak aslında. Ondan sonra bizim mailimize işleme kabul edilip edilmediğimiz hakkında bir bilgi gelecek. Video kısa tutuyorum. Bu kadar. Yani hemen görüp size paylaşmak istedim bu durumu. Gelip buraya KYC'nizi yapın. Çıkar çıkmaz o önemli değil. Ondan sonra node yapmayı da öğrenirsiniz. 7000 dolar gerçekten çok astronomik bir rakam. Özellikle ülkemizde. Dediğim gibi bu siteyi de açıklamalar kısmına bırakacağım. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Hızlı bir şekilde hemen videoyu çekip atmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.